Sonunda yıllar boyunca çalıştığım projem bitti. Ta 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 ta, karşınıza dönüştürme makinesi. Bu dönüştürme makinesi sayesinde huggy wuggy karakterine dönüşebileceğiz. Bunu ailem anlatınca ailem çok şaşıracak. Ben en iyisi gideyim şimdi Gürol'u arayayım.
Kim arıyor ya beni bu saatte? Saat daha kaç? Saat daha öğlen 12. Allah'ım yarabbim ya, beni yine kim arıyor bu saatte? Of, kim arıyor, kim arıyor? Vallahi delireceğim ha. Alo, kimsiniz?
Birader sakin ol, benim ya Arda.
Ya kardeşim beni niye sen bu saatte arıyorsun? Söylesene bir.
Birader çünkü sana mükemmel haberlerim var. O yüzden birader uyanman gerekiyor. Şimdi kalkıyorsun yatağından, evinden çıkıyorsun ve benim yanıma geliyorsun.
Ne? Senin yanına mı geliyorum? Niyeymiş o?
Çünkü birader gelmen lazım. Efsane bir proje yaptım.
Efsane bir proje mi yaptın? Gene ne yaptın kardeşim? Sen yine var ya saçma sapan bir şeyler yapmışsındır. Boş işler müdürü Arda Çalışkan.
Yo birader, çok güzel bir şey yaptım hem de. Bu insanlar çok yararlı bir şey kardeşim. Hemen gelmen gerekiyor.
Ya kardeşim kapat şu telefonu. Gelmiyorum hiçbir yere, tamam mı? Hadi kapatıyorum ben. Şimdi burada yatağımda sıcacık bir şekilde uyuyacağım.
Birader yemin ediyorum bak çok pişman olursun. O yüzden gelmen gerekiyor. Oğlum bir gelsene ya. Bak kardeşim yalan söylüyorsan beni döversin, tamam mı?
Tamam lan. Eğer bak beni kandırırsan, eğer bana bir şaka yaparsan veya yalan söylediysen yemin ediyorum gözün yaşına bakmam, seni oracıkta döverim. Duydun mu beni?
Ya tamam birader, istediğini yaparsın. Gel sen bir. Bak kardeşim yukarıdayım, tamam mı?
İyi tamam hadi kapat, geliyorum ya. Allah'ım yarabbim, acaba yine bu Arda ne yaptı? Arkadaşlar lütfen yorumlara yazar mısınız? Arda yine ne işler peşinde? Kesin arkadaşlar saçma sapan bir şeyler yaptı. Ben de yatağımdan uyandırıyor. Ne zaman arkadaşlar bir projem var dese, bir makine yaptım dese başımıza kötü olaylar geliyor ama inşallah yine bir şeyler gelmez başımıza. Kesin arkadaşlar bir şeyler gelecek başımıza. Aa, bunlar ne lan böyle? Buradaki renkli şeyler de ne öyle? Aa doğru da. Arda kardeşim ben geldim.
Sonunda geldi birader, bak görüyor musun?
Evet görüyorum kardeşim, kırmızı renk, mavi renk, sarı renk, yeşil renk. Bunlar ne peki?
Birader bunlar daha tamamlanmadı. Bunlar bir makine.
Tamam makine olduğunu görüyorum kardeşim. Bunlar ne işe yarıyor söylesene.
Birader bunlar dönüştürme makinesi. Bu makine sayesinde huggy wuggy karakterine dönüşebileceğiz.
Ya hadi oradan git işine kardeşim. Şimdi makineler sayesinde ben Huggy Wuggy'ye mi dönüşeceğim? <laughs> Ya kardeşim beni cidden de güldürüyorsun. Böyle bir şeyin olması imkansız.
Hayır birader imkansız değil. Böyle bir şey gerçek olacak. Hatta deneyelim mi?
Ne? Benim üstümde mi deneyeceğiz?
Ha, ne olmuş ki?
Oldu kardeşim. Bir de ketçap mayonez ister misin üzerine?
Yok birader ben hardalı severim. Ballı hardal. Var ya ağzım sulandı ha. Bir de renk sos olursa iyi olur.
Ya kardeşim şimdi ben sana göstereceğim ardalı mardalı.
İlk önce sen gireceksin, tamam mı? Ben güvenmiyorum sana.
Niyeymiş o?
Çünkü senin makinen kardeşim.
Yok birader, ben girmem, ilk önce sen gireceksin.
Ulan bak var ya, sen kesin bir şeyler çeviriyorsun. İlk önce sen gireceksin, yoksa ben makineye girmiyorum. Hatta ben şimdi eve gidiyorum. Hadi bakalım, görüşürüz, kendine iyi bak, bay bay.
Ya tamam birader tamam, gel. İlk önce ben gireceğim. Ama bu makineleri tamamlamama yardım edeceksin, tamam mı?
Ha, şöyle yola gel bakalım kardeşim, tamamdır. Makinelerin nesi kaldı?
Birader bir bağlantı oluşturmamız gerekiyor. Yani bunları bir bilgisayara bağlayacağız ve bir düğme oluşturacağız, tamam mı?
Ha, kolay gibi gözüküyor. İyi yapalım o zaman.
Şimdi birader sana verdiğim şeyleri tek tek karşılarına koyacaksın, tamam mı?
Tamam kardeşim, bu basit bir şey duruyor. Yani şimdi bunu buraya koyacağız arkadaşlar ve üstüne bir adet düğme koyacağız şöyle. Sonra mavi bloğu da bunun üzerine koyacağız ve sonra arkadaşlar buraya bir tane mavi bir tane düğme koyacağız. Ve sarı bloğu da buraya koyup üstüne bir tane düğme koyacağız. Aynı şekilde yeşili de aynısını yapacağız. Buraya da şöyle bir tane düğme koyacağız. Ve sonra arkadaş Arda'nın dediğine göre bu kızıl taşlarla birbirlerine bağlayacağız makinelerin.
Aynen öyle kardeşim. Aferin sana, hadi bakalım devam et.
Tamamdır kardeşim. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar, bakalım bu makineyi tamamlayalım. Acaba Arda'nın dediği gibi çalışacak mı? Vallahi ben hiç zannetmiyorum ama neyse bakalım, hadi deneyeceğiz. Şöyle arkadaşlar şunları bağlayalım. Tamamdır, görmüş olduğunuz gibi bağladık. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle bir tane masa koyuyorum. Buraya da arkadaşlar üstüne bir tane bilgisayar. Arkada şöyle bilgisayar kasasını koyuyorum. Ve şimdi bunları bilgisayara bağlayacağım şöyle. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şu anda bütün makineler çalışır halde. Şimdi ne olacak kardeşim?
Şimdi birader gerisi bende. Sen onu bana bırak, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, vallahi çok merak ettim.
Madem birader ilk önce sen gireceksin makineye.
Hop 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 oğlum, ben girmiyorum, sen giriyorsun.
Ha doğru ya birader. <laughs> Unuttum bir an önce. Bak şimdi kardeşim, ilk önce makineye ben giriyorum madem. O zaman bilgisayarı sen kullanacaksın. Yani yazılımları sen yapacaksın.
Nasıl yani ya? Onu nasıl becereceğim peki?
Bak birader, ben makineye girdikten sonra şu anda ekranda zaten yazılar kontrol altında. Sen sadece bir tane tuşa basacaksın. Yani enter tuşu. Enter tuşuna bastıktan sonra düğmeye basacaksın. Ve sonra ben de Huggy Wuggy'ye dönüşeceğim.
Vay canına be. Tamam o zaman kardeşim. Gir bir tanesine. Hangisine gireceksin?
Birader ben kırmızı Huggy Wuggy olmak istiyorum. Vallahi çok merak ettim onu.
Vay, kırmızı huggy wuggy mi? Ben de merak ettim ya. Tamam o zaman gir kardeşim valla. Hadi bakalım o zaman kardeşim. Hazır mısın?
Birazcık korkuyorum kardeşim.
Hani ne oldu, makinene güveniyordun kardeşim. Hani sen bunları tasarlamıştın. Yoksa yalan mı attın bana?
Yo, yalan falan atmadım. Hadi bas lan düğmeye adamsan. Hadi bas lan. Dönüşeceğim, göreceksin sen de. Bu makine işe yarayacak.
Tamam lan, basıyorum o zaman. Şöyle kapısını kapattım arkadaşlar Arda'nın. Ve şimdi arkadaşlar şöyle gerekli yazılımları yapalım. Tamamdır. O zaman şu düğmeyi de şöyle bastık mı? Evet. Hazır mısın kardeşim? Düğmeye bastıktan sonra sen dönüşeceksin.
Yani birader çok da hazır değilim ama.
Aması maması yok kardeşim. Basıyorum. 3, 2, 1 ve 0.
Kardeşim iyi misin? Birader?
Oğlum bayağı bir canım acıttı lan bu.
Kardeşim sen var ya sen.
Ne oldu kardeşim? Kötü bir şey mi oldu yoksa? Bak vallahi kardeşim kötü bir şey olduysa <laughs> hemen söyle.
Yok kardeşim, sen şu anda kırmızı Huggy Wuggy'ye dönüştün.
Ne? Yani dönüştün mü?
Evet vallahi dönüştün kardeşim. Neyse kardeşim, şimdi sıra bende. Beni dönüştür oğlum, vallahi çok merak ettim.
Ne oldu birader? Hani dönüşmek istemiyordun? Ya böyle tükürdüğün yeri yalarsın kardeşim.
Lan oğlum hadi beni dönüştür, vallahi çok merak ettim. Arkadaşlar şimdi Huggy Wuggy'ye dönüşeceğim ve herkesi trolleyeceğim kardeşim.
Aa, iyi mantıklı ha.
Evet mantıklı tabi. Hadi kardeşim şimdi beni dönüştür. Şöyle arkadaşlar ben mavi huggy wuggy olmak istiyorum. Aynen ben normale dönüşeceğim. Şöyle kapıyı da kapattık. Evet.
Tamam birader, tamam, bir sakin ol, yapacağım şimdi. Hazır mısın kardeşim?
Evet kardeşim vallahi o kadar hazırım ki. Hadi o zaman beni dönüştür hadi.
Tamam dönüştürüyorum birader. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Şimdi buradan gerekli yazılımları yapalım. Birader sen mavi huggy wuggy'ye dönüşecektin değil mi?
Evet kardeşim ben mavi huggy wuggy, yani normal olan.
Tamamdır kardeşim. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar. Şöyle şöyle yazalım bakalım. Tamamdır. Evet hallettim. O zaman hazırsan bu düğme basacağım ve sen Huggy Wuggy'ye dönüşeceksin.
Vay be. Peki çok canım acıtacak mı?
Birazcık ölecek kardeşim.
Tamam hadi o zaman dönüştür beni.
Tamamdır. 3, 2, 1 ve 0.
Kardeşim oğlum böyle olacağını sen bana söylemiştin, söylememiştin ya. Kardeşim çok canım acıdı. Of oğlum sanki 1000 tane iğne vücuduma giriyor gibi hissettim.
Ama birader işe yaradı. Bak Huggy Wuggy'ye dönüştün.
Ne? Cidden dönüştüm mü? Oha! Arkadaşlar Huggy Wuggy'ye dönüştüm. Vay canına be. Ben bu karakterden korkardım ve şimdi Huggy Wuggy'ye dönüştüm. Kardeşim cidden de işe yaradı.
Ben sana söylemiştim. Sen bana inanmadın kardeşim. Şimdi sen benden özür dile. Hadi bakalım.
Evet kardeşim aslında bir tık haklı olabilirsin.
Ne bitti be? Ben aslında çok haklıyım kardeşim. Baksana sen beni yalancı konumuna düşürdün.
Tamam oğlum özür dilerim işte ya. Ama bak kardeşim gördün mü? Demek ki makineler işe yarıyor. Bu makineler sayesinde kardeşim var ya, tüm köyü Huggy Wuggy'ye dönüştürebiliriz. Yani bu makineler sayesinde baya bir para kazanırız oğlum, düşünsene. Huggy Wuggy'ye dönüşmek sadece 30 elmas. Vay canına be. Düşünebiliyor musun kardeşim? Burada bir sürü sıra olur, kuyruklar olur be.
Evet kardeşim aslında mantıklı. Bu makineler sayesinde para kazanabiliriz.
Evet kardeşim doğru söylüyorsun. Neyse kardeşim beni burada bekle, tamam mı? Hemen geliyorum.
Nereye gidiyorsun birader ya?
Bekle kardeşim geliyorum, yapacak birkaç işim var. Evet Çalışkan şu anda görmüş olduğunuz gibi köylüler dükkan önünde sırada bekliyorlar. Ve ben de gideceğim arkadaşlar, hepsini şimdi trolleyeceğim. Var ya arkadaşlar büyük ihtimalle altlarına yapacaklar korkudan ama bayağı bir komik olacak. Sakın arkadaşlar yorumlara köylüleri trolleyeceğim yazmayın, tamam mı? Yoksa köylüler yorumlarınızı okur ve görür. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle gidelim şöyle yavaş yavaş. Hey merhaba ben Huggy Wuggy.
Ay ya bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor la böyle? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi kurtar la.
Beni iyi dinle köylü. Ben Huggy Wuggy.
Beni tanıyorsundur. Eğer istediklerimi yapmazsan seni bir saniye içinde ortadan ikiye böleceğim. Seni öldüreceğim.
Ne tamam la, lütfen beni öldürme. Benim çoluğum çocuğum var biliyor musun la? Hepsini okutuyorum ben. O yüzden beni sakın öldürme. Ne istesen yaparım.
Şimdi beni iyi dinle köylü. Bu arkadaşını öldürmeni istiyorum senden.
Anne onu öldüremem la, o Mahmut.
Bana lan, öldüreceksin onu, tamam mı? Yoksa seni öldürürüm ben.
Anne öldürmem la onu, o benim en iyi arkadaşım, arkadaşımı öldüremem.
Eğer öldürmezsen köylü seni öldürürüm. Duyuyor musun lan beni? Bak 5'ten geri doğru sayacağım. Mahmut'u öldür.
Anne ben arkadaşımı ihanet edemem. Onu öldürmem. Gel beni öldür la yiyorsa hadi bakalım, öldürmeyeceğim onu.
Vay be, helal olsun köylü. Arkadaşın demek ki savundun.
Hele valla biz burada biz arkadaşız, kardeşiz. Biz kimseyi öldürmeyiz. Biz birbirimize zarar vermeyiz la.
Vay be, helal olsun size. Neyse bakalım, hadi bakalım. Kendinize bakın, görüşürüz. Neyse bakalım Çalışkan size. Biz de bugün maceramızın sonuna gelip umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Arda'nın makinesi işe yaradı ve biz arkadaşlar huggy wuggy karakterine dönüştük. Ama arkadaşlar maalesef ki sosyal deneyimiz yarıda kaldı. Çünkü arkadaşlar köylüler kendilerini bayağı bir seviyor. Onları korkutamadım. Ve şu anda da Çalışkan size ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz, dualarınız gerçek olur, amin. Bakın arkadaşlar şu anda ekranda iki tane video var. Onları lütfen tıklayın. Tıklarsanız bütün dualarınız ve dilekleriniz gerçek olacakmış. Vallahi ben tıkladım, benim gerçek oldu arkadaşlar. Benim Lamborghini arabam oldu. O yüzden size tıklayın ve sizden gerçek olsun. Görüşmek üzere, bakın, öpüyorum hepinize. Bay bay.